Herkese merhaba. Son e, yayınlamış olduğumuz videoda e, bir omurganın nasıl yapılacağını, nasıl çatılacağını göstermiştik. E, Tarabya vapurunu yapıyoruz. Şirket-i Hayriye'nin elli yedi numaralı e, şirin bir vapurudur. Şirin, küçücük bir vapurudur aslında. E, geçen bölümde söylediğim gibi omurgayı çatmıştık. Artık bu bölümde e, omurga, e, çıtaların nasıl yapıştırılacağını, sarma çıtalarının nasıl yapıştırılacağını göstermek istiyorum. Öncelikle omurgamız düz olsun, ee, yani sağa sola çarpılmasın diye böyle bir aparatımız var. Ee, gemiyi, omurgayı buraya düzgün bir şekilde oturtturuyorum. Bunu kendiniz yapabilirsiniz. Ben de kendim yaptım zaten. Omurgayı buraya düzgün bir şekilde oturtup düz bir hatta ilerlediğini gördükten sonra onu çeşitli şekillerde ayarlayabilirsiniz de. Ee, gördükten sonra ilk sarma çıtamızı yapıştırıyorum. Tabii bundan önce yine e, bir zımpara marifetiyle çıtaların gidiş yönüne doğru, eğimine doğru hafif bir tesviyede bulunuyoruz. Bunu yaparken e, zaman zaman deneyebiliriz. İşte çıta nasıl oturuyor mu, öpüş, öpüşme derler. Yani yapışırken her noktasından omurgayla, e, postayla öpüşüyor mu diye çıtayı kontrol etmemiz lazım. Bu işlemi de hallettikten sonra ilk çıtamızı ben yapıştırmıştım. <clears throat> Sancak tarafındaki çıtayı yapıştırdım. <clears throat> Şimdi iskele tarafındaki çıtayı yapıştırıyorum ama e, omurganın baş tarafına oturabilmesi için öncelikle çıtanın ağzını şu şekilde zımparalayarak açı veriyorum. Daha sonra yine jel yapıştırıcımızı kullanarak çıtamızı yapıştırıyorum. İlk baştan baş taraftaki çıtayı yapıştırdım uç tarafından. Şimdi kalan postalara yapıştırmaya başlayacağız. Ve bu biraz oynuyor tabii. Oynamasın diye mandalla hemen sabitleyelim. Böylelikle hareket edip durmaz. <clears throat> Ulaşabildiğimiz şey, e, postalara tutkalı sürüyorum. Mümkün olduğunca az miktarda postayı aynı anda yapıştıralım ki tutkal kurumadan müdahale edebilelim.
Yani ben bu postaların tamamına tutkalı sürmüş olsam çıtayı eğip oraya getirene kadar o tutkal kuruyabilir. O zaman da işlevini yerine getirememiş olur. Dolayısıyla tekrar temizlememiz gerekir ki bu bize ekstra bir iş yükü getirecektir. Dolayısıyla ben şimdi ilk üç postayı yapıştırdım. Çünkü eğim onlarda başlıyor. Ama burada düz gitmeye başladığı için kalan dört, beş, altı postayı birden yapıştırabilirim. Çünkü eğmekle falan çok fazla uğraşmayacağım. Dolayısıyla bana ekstra iş çıkartmayacak. <clears throat> Evet. Şimdi ilk postaları hemen spreyleyelim. Burayı da spreyleyelim. Bu da tamam. Yeniden kalan postaları tutkalayalım. Kıça doğru yine bir eğim var postada. O eğime takip etmesi gerekiyor kaplama çıtasının. Onun için biraz bastırmak gerekecek. Tam yerine oturduğunu gördükten sonra da spreyi sıkabiliriz. Şimdi burada size e, ekstra bir bilgi acizane vermek istiyorum. Modelimiz oldukça küçük. otuz otuz iki, otuz üç santimlik bir model. Yani gerçek geminin yüzde biri olduğuna göre e, geminin orijinali de otuz üç otuz dört metre boyunda bir gemi. Küçük bir gemi. Şimdi bunun kıç tarafı, e, klasik gemilerde daha çok görürüz bunu. Kıç tarafı çok fazla eğimli ve yuvarlak olduğu için sarma çıtasıyla devam etmeyeceğiz. Bu kıç tarafa ben e, kullandığım iOS kaplama çıtalarından parçalar keserek takoz yapacağım ve o takozu zımparalayarak şekillendireceğim. Böylece geminin kıç tarafında kaplama çıtası, sarma çıtası kullanmadan şekillendirmiş olacağım. Şu fazlalıkları sonra kırarız. Sonraki çıtayımızı da e, aynı şekilde devam ettireceğiz. E, yapıştırmaya devam edeceğiz. Ama burada söylemek istediğim bir şey var. E, çıtalar mümkün olduğunca yumuşaksa eğer, yani dönebiliyorsa sorun yok. Ama eğer dönmüyorsa, sert bir çıtaysa, mesela ben şey kullanıyorum, iOS çıta kullanıyorum. iOS ithal bir ağaçtır. Biraz maliyeti yüksek. Ihlamur da kullanabilirsiniz. Hatta çam bile kullanabilirsiniz ama en ideali modelcilikte bana göre ıhlamur ve iOS'tur. Balsa kullananlar da var. Mesela ben ilk başladığımda da balsa ağacı kullanmıştım ama balsa daha çok uçak modelciliği için uygun. Kullanışlı bir malzeme olmasına rağmen zayıf bir malzemedir. Evet, şimdi gelelim çıtanın tekrar nasıl kaplandığını göstermeye. İkinci çıtalarımıza geçeceğiz. Ha, bu arada kaplama devam ederken bir sancaktan bir iskeleden, bir sancaktan bir iskeleden şeklinde gitmemiz lazım ki omurgamız bel vermesin, yani çarpılmasın. Gerçi bu tedbiri, bu e, aparatı yaptıktan sonra çıtanın, e, omurganın çarpılması çok kolay olmayacaktır. Şimdi e, baş tarafa yapıştıracağım. Çıtanın baş tarafını yine gördüğünüz gibi zımparayla açılandırıyorum. Oraya güzelce oturabilmesi için şu şekilde gidecek. Evet. Kıç tarafa doğru bükülerek gidiyor çıtamız. Yani bu açıyı oturtabilmemiz için bükmemiz gerekecek. Bükmek için de bize tutacak yer kalsın diye çıtayı buradan kırdım. Yine e, önce baş taraf yapıştırılacak. Bunu iyi bir şekilde yapıştırırsak. Bu arada söyleyeceğim başka bir konu daha var. Bir püf noktası diyebiliriz. E, kaplama çıtalarını omurgaya, postaya ve aynı zamanda kendinden önceki kaplama çıtasına da yapıştırmamız lazım. Bu şekilde sağlam bir yapı elde etmiş oluruz. Onu da nasıl yaparız? Yine e, halihazırda kullanmış olduğumuz jel yapıştırıcıyla da yapabiliriz. Veya sonrasında Japon tabir ettiğimiz daha akıcı olan yapıştırıcıyla da yapabiliriz. Bunu sonraya bırakacağımız için öncelikle ben postaları bir tutkallayayım. Evet. Gayet iyi. Bu arada radyomuzda güzel bir şarkı çalıyor. Tabii o da bize güzel vakit geçirmemizi sağlıyor. Ee, benim videolarım biraz uzun sürüyor olabilir. Daha doğrusu yaptığım işi kısa kısa hızlandırılmış videolar şeklinde de çekebiliriz. Ama o zaman atlamalar olabilir. Yani kaçırdığımız noktalar olabilir. Sonra da dersiniz ki ya bu adam bu işi bilmiyor, nasıl yapıyor falan dersiniz. O yüzden ben en ince detayına kadar uzun uzun size göstermek istiyorum. Bu yüzden sıkılmadan izlerseniz çok daha iyi olacaktır. Daha iyi neticeler alacağız. İşte burada görüldüğü şekilde çıtalar birbirine öpüşecek şekilde yapıştırılıyor. Daha sonra şimdi göstereceğim gibi bu daha akıcı olan Japon tabir ettiğimiz yapıştırıcıyla öpüşme noktalarını bir kez daha geçiyoruz. Böylelikle sonradan eklediğimiz çıta bir öncekine yapışmış olacak. Yani armuzlar kapanmış olacak. Zaten sonradan bir tesviye çekeceğiz. Macunlayacağız. Macunladıktan sonra yine bol bol zımpara işimiz olacak. O zaman gemi tam formuna kavuşmuş olacak. Sancağı yapıştırdım. İskeleyi de aynı şekilde yapıştıracağız. Bunu e, video önünde, sizlerin önünde yapmayacağım. Siz aynı şekilde devam edeceksiniz. Bu sarma işlemini bitirdikten sonra arka tarafa takoz nasıl yapılır, nasıl şekillendirilir onu göstereceğim. Beni e, izlemeye devam edin, sıkılmadan devam edin. Çok iyi sonuçlar alacağız. Bundan sonraki gemiler daha da bir keyifli olacak.
Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.